Evet arkadaşlar, selamlar. Tekrardan merhaba. Ee, size sö- söz vermemiştim gerçi ama yani herhangi bir aksilik olmazsa Yedi Göller yoluna doğru vuracağız ve Yedi Gölleri e, inşallah video yollayacağız diye konuşmuştuk. Ama yol üzerinde Saklı Gö- Saklı Köy Şelalesi. E, orayı gördük. Tabeladan içeri girdik. Bir aslında ekstra bir durum oldu burası. Çok da harika bir yer. Sessiz sedasız, e, doğayla iç içe harika bir şelale burası. Burayı da görüntüleyip öyle geçelim dedik Yedi Göllere. Kuzenle beraber. Çevreyi de bir size göstereyim. Hemen aklımıza ne geliyor? Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Hemen abimiz geldi aklıma yine. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Harika gerçekten. Biraz daha yukarı çıkıp öyle görüntüleyeceğim arkadaşlar. Kuzenim önden gitti. Keşfi yaptı. Bana da gel abi dedi, burası müsait. Evet, oraya doğru gidiyoruz şu anda. Onur, ne diyorsun?
Burası daha iyi ya.
Oo. Bu arada bu da kuzenim Onur. Onunla beraber Yedi Göller yoluna çıktık. Dediğim gibi iyi ki de buraya da uğradık. Buraya da ayrı bir video olarak sizlerle paylaşırız. Ama gerçekten değdi değil mi?
Değdi değmez mi ya?
Geldiğimize değdi.
Şuradan daha güzel bir görüntü oluyor.
Evet arkadaşlar. Oo. Muhteşem. Aşağı iniyor değil mi?
İyi ya. Biraz çamur da oraya dikkat et.
Evet. Vallahi geldiğimize değdi.
Çamur Ersin abi.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten muhteşem.
Çok iyi bir yer ya.
Vallahi arkadaşlar böyle bir yerin varlığından bir haberdik. İyi ki de <laughs> gözü karartıp girmişiz bu yola. Ee, yolda görünce, görünce tabelayı hadi dedim ya, iki üç kilometre yazıyordu. Çok da yani riske atılacak bir durum değildi sonuçta. İyi ki de gelip görmüşüz ya. Çok hoşuma gitti. Harika bir yer. Of of of, asıl bu tarafa bak, yemyeşil ya. Şöyle bir döndüreyim kamerayı, size göstereyim. Son defa şöyle aşağıdan yukarı doğru.
Mükemmel bir yer ya. Anlatılmaz, yaşanır.
O abi vardı ya, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Aha.
Mükemmel. Gerçek.
Hadi bilmiyorum, daha net çekim yaptım orada.
Evet.
Tam mesire alanı.
Tam mesire alın arkadaşlar. Yani burayı bulabilir misiniz bilmiyorum ama biz de <laughs> tesadüf bulduk. <laughs> Ama çok güzel bir tesadüf oldu. Burası Yedigöller istikametine e, neydi o şeyi buraya girdiğimiz köyün adı? Yığılca mıydı?
Bir de ilçe.
Heh. Yığılca ilçesinin içinden geçiyorsunuz. Ondan sonra Yığılca ilçesinden devam ettiğiniz zaman e, hemen zaten tabelalar gösteriyor şelaleler falan diye. O yola girdiğiniz vakit tabii birazcık arabanıza kıymanız lazım, o da var. Arabaya kıymadan olmaz. Çünkü çok toz, toprak, tırlar falan geçiyor. Burada herhalde bir taş ocağı gibi bir şey var. O yüzden Birazcık arabanızı çok seviyorsanız pek tavsiye etmem burayı. <laughs> Ben de çok seviyorum ama benim ara-, ara-, aracım yarı S U V olduğu için e, altı yüksek. O yüzden bir sıkıntı yaşamadım. Ama sizlerin yaşayamayacağı anlamına gelmez. Van e, e, yani sedan tipi araçlarla pek tavsiye etmem buraya gelmenizi. S U V araçı olanlar varsa kesinlikle kaçırmayın burayı. Harika bir yer. Abimiz de ateşi yakmış burada.
Arkadaşları bekliyoruz.
Görevi nedir abi sizin?
Data madencilikte çalışıyoruz burada.
Ee, ne şirketin adı?
Data madencilik.
Data Madencilik. Şey mi? Taş ocakları falan mı?
Taş ocağı.
Abimiz de burada ateşini yakmış.
Eleyle demir, eleyle demir çeliğe veriyoruz. Arkadaşları bekliyoruz.
Harika. Şimdi mangal falan mı yapacaksınız yoksa?
Evet.
Oo. <laughs> Mangala denk gelmişiz ama bizim zamanımız yok. Yoksa kalırdık. <laughs> Kendimi davet ettiriyorum yalnız. Benim de YouTube kanalım var abicim. Ee, PeDaL PeDaL ANADOLU. Eğer takip ediyorsan beni e, abone olabilirsin. Ee, böyle bir kanalımız var. Burayı da böyle tesadüfen keşfettik. Burayı da ayrı bir video yapacağım. Koyacağım size, şeye, YouTube'a.
İnşallah.
Vallahi harika yerde çalışıyorsunuz. Şanslısınız. <laughs>
Hemen üstümüzde zaten bir kilometre ileride hocam.
Evet evet gördük. Biz burayı kaçırdık. Hani alttan gördüğümüz için tahmin edemedik böyle bir yer olduğunu. Ama daha sonradan yukarıda söyledi arkadaşlar. Sizin herhalde çalışma arkadaşlarınız. Buradan e, bir patika yol var. Girin.
İşte.
Heh, burası işte.
Direkt girdiğimiz işte.
Evet evet. Çok iyi oldu ya vallahi. Oldu, size kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
İyi günler size.
Evet, görüyorsunuz. Çok ağır şartlarda çalışıyorlar burada. <laughs> Evet. Gerçekten çok keyifli bir yer. Tabii abilerin işi de yani taş ocağı, madencilik falan, bu işler kolay işler değil. Şaka bir yana. Herkese Allah e, kolaylık versin işlerinde. E biz de yavaş yavaş Yedigöller yoluna doğru devam edelim kuzenle. Böyle <laughs> oyalana oyalana gittiğimiz için <laughs> bayağı bir vakit kaybedeceğiz ama değer. Buraları görüntülemek de güzeldi. Bunu ayrı bir video olarak koyacağım arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. PeDaL PeDaL ANADOLU. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.